Bıdışım. Ben bunun tipini yerim, bu karanın tipini yerim, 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 yerim. Tipe bak, tipe bak. Oy. Gotiklerim benim. Beyaz benim oğlum. Kara benim oğlum. <laughs> Yerim bu, bu pislik ne? Bu pislik ne? Bu pislik ne? Pislik pislik. Kara. Baba baba baba. Karam. Canım. Lan büyümüşsünüz. Büyümüşsünüz. Ne yapıyorsunuz? Hı. Beyazım. Beyazım, üç gündür seni görmüyorum. Üç gündür koskocaman olmuş. Koskocaman, şımarma hemen. Koskocaman olmuş beyazım. Benim babam. Beyazım. Ne? Ne? Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz yarın hadi. Kuzum. Gel, gel.